Aren Haber'den hepinize merhabalar. Halk TV'den gazeteci Şirin Payzın'ın sorularını yanıtlayan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, HÜDA PAR sorusuna dikkat çeken bir yanıt verdi. Şirin Payzın Selahattin Demirtaş'a 3 soru sordu, Demirtaş 3 soruya da yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Selahattin Demirtaş, Halk TV'nin yazarı Şirin Payzın'ın kendisine yönelttiği 3 soruyu yanıtladı. Şirin Payzın'ın soruları ve Demirtaş'ın yanıtları şu şekilde. Birinci soruda Şirin Payzın, Emek ve Özgürlük İttifakı bugün yaptığı açıklamada doğrudan Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz demedi. Neler söylemek istersiniz sorusuna Demirtaş şöyle bir yanıt vermiş. Emek Özgürlük İttifakı aday çıkarmama kararıyla bir adım atmış oldu. Ama Cumhurbaşkanı adaylarından kimi destekleyeceğini açıklamadı. Gelişmelere göre belki böyle bir karar da alırlar ama şimdilik isim belirtmemeyi tercih ettiler. Buna saygı duymak lazım. Ben de bu kararı doğru buluyorum diyor Selahattin Demirtaş. İkinci soruda da Şirin Payzın Anayasa Mahkemesi HDP'nin sözlü savunmasının seçim sonrasına kalması talebini reddetti. HDP'yi kapatmaya kesin kararlı olduklarını mı anlıyoruz sizce bundan? Sorusuna Demirtaş şöyle bir yanıt vermiş. Anayasa Mahkemesi'nin ne yapacağını öngörmek mümkün değil. Çünkü hukuka göre hareket etmiyorlar. Siyasi sürece, seçimlere açık müdahale anlamına gelebilecek kararlar alıyorlar. Anayasa Mahkemesi açısından gerçekten hazin bir durumdur, trajedidir. Anayasayı korumakla görevli en üst yargı organı anayasanın çiğnenmesine alet oluyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Elbette Yeşil Sol Parti ile seçime girileceği için belli zorluklar olacaktır fakat bunlar kısa sürede aşılır. Seçmenlerimiz mecburiyetin farkında. Durumu kavruyorlar ve Yeşil Sol Parti'yi sahipleneceklerdir. Tek bir oyumuzun ziyan olacağını düşünmüyorum ifadelerini kullandı Selahattin Demirtaş. Gazeteci Şirin Payzın son olarak 3. soruda da AKP'nin HÜDA PAR ile ittifakının oy oranından çok bölgede HDP tabanını manipüle etmek için yapıldığı yorumlarına katılır mısınız? Erdoğan Kürt oylarını kazanmak için şapkasından başka ne çıkaracak sorusuna Demirtaş şöyle bir yanıt vermiş. HÜDA PAR mevzusu bizim için değerlendirmeye bile değmez. İsteyen istediği ile ittifak yapar. Bizi ilgilendirmez. Tabanımızı da Kürt seçmeni de zerre kadar etkilemez. Halk kimin ne olduğunu acı deneyimleriyle iyi biliyor. Gerisi boş ve gereksiz tartışmalardır. Erdoğan'ın ne şapkası var ne de Kürt seçmen için şapkadan çıkaracağı bir sürpriz.
Şurada seçime 50 gün kaldı artık. 7-8 yıldır Erdoğan Kürtlere yaşattığını unutturacak ne yapılabilir ki? Mesela biz seçilmişler 7 yıla yakındır Erdoğan'ın talimatıyla bir hücrede suçsuz yere tutuluyoruz. Halk kendi iradesine her yerde yapılan bu hakareti ve tüm saldırıları önümüzdeki 50 günde unutacak mı? Mümkün mü bu? AKP ve Erdoğan Kürtler açısından kesin olarak kapanmış kara bir sayfadır. Net olarak Selahattin Demirtaş 3. soruya da bu yanıtı veriyor değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.